CabinetSoft versiyon 4 programında serbest kabin çiziminde veya dolap çiziminde kapak ekleme ve kapak işlemlerini anlatacağım. Şimdi kapak kısmına tıklıyoruz. Kapak kısmında tek kapak, çift kapak, kapama türünde kapaklar ekleyebilip bindirme veya içerlik şeklinde, yani bindirme veya içerlik türünde kapak ekleyebilirsiniz. Ben şimdi şuraya bir kapak ekleyeceğim. Öncelikle ben detaylı olarak kapak ekleme butonuna tıklıyorum. Burada kapak kısaltmaları genel ayarlardan otomatik geliyor. Programın ana ekranındaki genel ayarlarından. Tek kapak, çift kapak, tek kapak olacak, bindirme olacak ve sağında kapak var işaretleyeceğim. Aynı şekilde çekmece eklerken de çekmecenin solunda da kapak var işaretledim. Bunu ekle deyince bu şekilde kapağı eklemiş oluyoruz. Aynı şekilde ben buna da bir kapak ekleyeyim. Hatta bir daha detaylı eklemeden direkt buradan ekleyebilirim ama soldan bir kapak var seçip şu yeşil butona tıkladığımda buraya da kapak eklemiş oluruz. Hatta şuraya da raf ekleyelim. Daha önce eklemiştik. Şunu düzeltelim. İki tane de bir raf eklemiş olalım. Böyle bir dolap çizimini yapmış olduk. Daha sonraki videolarda diğer materyalleri eklemeyi göstereceğim.